Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün orucumuzun ikinci günü. Şükür Allah'ım kolaylıklarla tutmayı nasip etsin herkese. Ben de şöyle arkadaşlar yemeklerimi yapmaya başladım. Mutfağıma girdim. Yemeğimi koydum, daha doğrusu pişiyor. Sulu köftemi koydum. Dün yapmış olduğum. Ay, ondan sonracıma başka mercimek çorbası, şey, ezogelin çorbası yaptım. Dünden biraz mercimeğim var. Şimdi de yanına makarnayla salata yapacağım. Şöyle tatlı yapıyorum. Revan 3 yumurta, 1 su bardağı şeker. Revan yaptım arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yemekler yaptınız? Neler pişiriyorsunuz? İyice köpürünce de çırpayım ben bunu. Akşam teraviye gidiyoruz arkadaşlar. Allah kabul etsin. Gündüz mukabeleye gittik. Gündüz de mukabeleye gittim. Yetiştirdim. Dedim yemeğimi gelince yaparım. Yemek önemli değil. Bir gideyim mukabeleye dedik. Allah'ım kabul etsin, gittik. Dinledik, ezber takip ettik. Geldik. Bir namaz kıldım işte. Bir yemeklerimizi koydum. Eşim de son dakika tatlı istedi. Bir revani yapsak olur diye. Çok severler tatlıyı. Ben fazla sevmem tatlıyı. İftarda falan bir şey yiyemiyorum arkadaşlar ben. Dün falan 2 kaşık çorba içtim sadece. 4 kaşık da salata yedim. Başka hiçbir şey yiyemedim. Aslında blenderım var arkadaşlar da dedim çıkarmayayım şimdi, çırpayım şöyle. Sizlerle de sohbet ede ede dedim. Rabbime şükürler olsun, Ramazan ayımıza ulaştırdı. İnşallah bayrama da hayırlısıyla güzelliklerle çıkmayı nasip etsin. Senesine yine ulaştırmayı nasip etsin. Bayağı oldu sayılır. Hemen köpürüyor zaten şöyle.
Bir bardak yoğurt alacağım. Ay döküldü tüh. Yazık oldu. Şerbetimi de koydum. Hemen ılıs kaynasın da ılıtayım. Şöyle de bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı da sıvı yağ olacak arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı da sıvı yağ. Geldim, kapı çalıyor. Şöyle de bir su bardağı sıvı yağ ettim arkadaşlar. Ne getirdin?
Reçel.
Şöyle arkadaşlar bakayım. O vişne herhalde. Şu vişne reçelimiz. O da erik kompostosu. Ben hemen şunu yapayım. Şunları yıkayalım. Dün de annemgile yapmıştım arkadaşlar. Tatlıyı çok sevmişler. O oyuna dua ederler. Oo, soğanlara bak, salata yapacağım bunu da arkadaşlar. Yeşil soğan.
Soğan nerede?
Maydanoz vardı, niye yazık ettim.
Orada görmüyor güzel olmuş diye.
Yok, şey evet. Şimdi buna irmik edeceğim. Şöyle.
Ne
İrmik istedi de revani.
Anne ne yapıyor?
Bir tatlı yapıyorum anne. Ben seni dur aşağı indireceğim şimdi çık. Şöyle de 1,5 su bardağı da irmik.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar de.
Arkadaşlar.
Ben de
Bir kere.
Hoş geldiniz kanalıma.
Hoş geldiniz kanalıma.
Hayır, onu yapma ama.
Gel.
Şöyle de bir su bardağı un.
Anne bir kere.
Tamam, akşam yiyeceksin, sabret.
Aa, akşam yiyeceğiz.
Şöyle.
Akşam yiyeceğiz.
2 paket kabartma tozu edeceğim arkadaşlar. Hadi üstünü şey yap da aşağı indireceğim seni. Tatlı bitsin de.
Esmiş gayet. Hasta olur. Akolayım kim gelecek lan?
Kanalımdayız. Çok yapıyorum ben.
Kim gelecek?
Şöyle. Bir paket de vanilin arkadaşlar. Vanilya edelim.
Dur yıkamayalım soğanı, tamam mı? Sulanır.
Ama uçları çamur.
Ha, öyle mi?
Uçlarını yıkayalım.
Yapacağım. Şey, ne taraf olsa da çamur yağdı ya. Yıkamayalım dedim şeyin için. Şey gibi kalıyor gelir şey.
Yemek tamam mı? Baksana bir suyuna.
Hangisi?
Yuvalak.
Hani kaşık?
Kaşık aldı. Dur. Ah.
Şunun suyu var ta. Bunu mu yaptıydın?
Aa.
Bunun salçası az olmuş o zamanki gibi.
Yo, biber salçası ettim ona.
Şey, salçası az olmuş. Ana salça. Yağ da şey etti bir dökele.
Bir sürü salça yoğun oluyor o zaman da. 5 kaşık salça ettim.
Anam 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 anam.
Nasıl salçaysa. Şöyle de.
Tamam. Bu yeni ettiğimiz mi? Yuvarlak.
Ha. Eskiden yoktu zaten.
Ha, az bir şey mi var dedim. Bu şey çorba.
Bu çorba.
Ben onun şeyi sanırım.
Şöyle revanimi yaptım. Şimdi şu fırınım ısınsın diye bekliyorum. Şerbetim zaten kaynamış. Şurada yemeğim var. Sulu köfte. Burada mercimek çorbamız.
Benim de yukarı bakmaz kaç para diyor.
Neye, böreğe mi? Şu poşetin içine şunları da katalım da. Altın çöp. Şöyle 250 dereceye hemen fırınımı açtım arkadaşlar. Pişsin.
Gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Şunları da yıkayayım. Buraya da yıkayayım. Videomun devamında görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu dünkü videomun devamı olacak arkadaşlar. Ben şöyle hamur yoğurdum. Sahur için poğaça ve haşhaşlı yapacağım. Maşallah nasıl da güzel kabarmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. Bugün mukabeleye gidemedim arkadaşlar. Annem gitti. Ben de dedim sen gelinceye kadar ben de bir poğaça yapayım, sahura değişiklik olsun dedim. Bir de çocuk durmuyor. Dün biraz eziyet etti. Dedim ben de hani herkesin içinde olmaz, ayıp olur dedim. Şöyle elime bir bıçak alayım. Yapıştı kaldı elime. Şöyle kaşıkla önce şöyle bir sıyırayım da arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? İftara ne yemekler yapıyorsunuz? Sahura neler hazırlıyorsunuz? Bol bol yorumlara yazarsanız bizlere de fikir olur. Ben yani yaptıkça ben bugün etli kuru fasulye yaptım arkadaşlar. Şöyle peynirimi alayım. Aşırı hamurum çok cıvık yoğurduydum. Hani yumuşacık olsun diye. O da bayağı cıvık olmuş. Artık şöyle yapayım. Yağla yaptım mı kolay olur. Şöyle tepsimi yağladım. Bir tepsi şey yapayım dedim. Haşhaşlı bir tepside poğaça yapacağım. Şu şekilde. Yani arkadaşlar sahura da insan farklı şey istiyor. İftarda zaten çok yapmıyorum ben. Günlük yapıyorum. Taze taze yemeklerimi. Bizimkiler taze yedikleri için. Eşim taze yer. Yani annem de taze yer. Sadece kalırsa çorbayı 2 günlük yiyebiliyoruz bazen.
Dün ezogelin çorbası yapmıştım. Bugün un tarhanalı tel şehriye, tavuklu tel şehriye çorbası yapacağım. Şuraya birazcık yağ dökeyim. Önce tezgahın üstünde yapıyordum arkadaşlar. Şimdi tepside yapınca iyi oluyor. Sadece tepsiyi yıkayıveriyorum. Normalde akşam yapardım ama akşam da işte teravihe gidiyorum. Fırsat buldukça Yasin okuyorum. Geliyorum, çocukları yedir, meyve yedir, yatır derken teravihden sonra fırsatım olmuyor dedim. Şimdi yapayım. İkindiden alışveriş yapmamız gerekiyor biraz. Çarşıya inmem gerekiyor. Videomu kapat dedim arkadaşlar. Çünkü dışarıda bir ses vardı. Hani bize sesleniyorlar sandım. Değilmiş. Komşumuz seralarına bir şey ekiyor artık. Yaz geliyor, herkesin bağ bahçe işi olduğu için herhalde fidan ekiyorlar.
Anne, babam nerede?
Video çekiyorum annem, baban işte gelecek mi? Ben seni markete götüreceğim. İstediğin oyuncağı alacağız, tamam mı?
Hayır. Ben 101'e gitmek istiyorum.
Ne istiyorsun? 101'e mi?
Şöyle.
Tamam, ikimiz gidelim hadi. Sen çizgi film izle.
Ben büyük bir araba istiyorum.
Büyük arabadan mı istiyorsun?
Evet.
Tamam, alalım. Sen hadi çizgi filmini izle.
Ben kapısı da açabilirim.
Ha, kapısı da mı açılsın?
Evet.
Tamam. 101'in kataloğunda araba görmüş arkadaşlar. İlla ki onu bana alın da alın diye 2 gündür. Ben de tamam dedim. İşte dediğim gibi arkadaşlar alışveriş yapmam gerekiyor. Yumurta falan yok. Sahurda yani her gün olmazsa olmaz ben yumurta pişiririm. Tok tutması için.
Herhalde bu hamur da bayağı çok olmuş. 3 tepsi falan çıkacak. Şuraya da haşhaşımı hazırladım. Yine arkadaşlar işte yağsız, yumurtasız olmuyor. Mecburen yemesen de olmuyor. Eşim hani benim zaten sever hamur işlerini, şeyleri. Hem de kabarıyor arkadaşlar daha da tepside. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi yorumlarımı kanalımıza bekliyorum. Ben böyle yapayım arkadaşlar. Haşhaşlımı yaparken görüşelim videomun devamında.
Elim kanıyor.
Evet arkadaşlar şöyle poğaçalarım pişti. Sizlere göstereyim. Bir tepsisini pişirdim. Şimdi sıra haşhaşlarıma geçtim.
Ben elimi kanıyor. Ben de yalan söylüyorum.
Şunu şöyle yapayım. Sıra haşhaşlarımda. Şöyle. Yemeğim pişmemiş. Tekrar onu koydum arkadaşlar bir daha. Şöyle biraz yağ dökeyim de. Şimdi bunu koyacağım. Bulaşıkları yerleyeceğim. Pilav, çorba yapacağım.
En son geldi de yarı oldu. Her zaman sonra gelir.
Şöyle arkadaşlar çizeceğim. Zaten daha önce de bu videomu gördü. Haşhaşlı videosu çekmiştim arkadaşlar. Nasıl yaptığımı.
Şu şekilde.
Hoş geldin.
Şöyle Hamza hadi izle de git, götüreceğim ben seni. Çocuklar da sıkılıyor vallahi, bize oruç moruç demiyorlar arkadaşlar. Fasulye pişmemiş, bir daha koydum.
Buldum.
O değil oğlum.
Anne.
Video çekiyorum.
17 sonradan bir doğru.
İyi.
Anne. Tek bank. Tek bir tane doğru. Anne.
Tamam.
Anne baba biraz bir çanta istiyor.